Aman! Yine anahtarını unuttu bu çocuk ha. Feride, Feride kızım ne oldu? Abla ben. Aman, aman. Feride. ah, ah. <laughs> ah kızıma, ah kızıma, ah. Yanıyorsun sen, ah. Cüneyt. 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 Ebe kuzum senin çok ateşin var. Yok bu böyle olmayacak annem olmayacak. Süral abla yapacağım. Efendim Nazire. Zühre ablam, Feride geldi dedi, onun için rahatsız ettim ben seni. Niye gelmiş? Konuşamıyor ki garibim. Ateş içinde yatıyor. Düğün arifesi ne oldu bu çocuğa? Düğün falan olmayacak Nazire. Bu kadarını bil yeter. Tamam, sonra konuşuruz hadi. <laughs> Allah, kapat da. Of. of! Tamam annem, tamam annem. Ne olmuş? Ne diyor? Feride Nazire'ye gitmiş. Osman nereye? Baba! Yok annem yok. Ay ateşi de düşmedi bu çocuğu. <laughs> Osman Bey! Nerede o? Osman Bey hayırdır? Nerede o kız? Feride mi? İçeride yatıyorsun Osman Bey. Derhal göndereceksin onu bu evden. Derhal! Ama kız çok hasta. Ne oldu? Ne yaptı ki bu kadar sinirlendiniz? Soru sorma. Karışma her şeye. O kızı göndereceksin dedim. Osman Bey, nasıl gönderirim hasta kızı? Etmeyin, ne olur. Göndereceksin! O kız bize ihanet etti. Aile şerefimizi iki paralık etti. Ne yaptı ki bu kadar gözden çıkarttınız bu kızı? Cüneyt'i Selim'le aldattı. Tövbe! <laughs> Yetmiyormuş gibi şirketi soydu dostuyla beraber. Feride öyle bir şey yapmaz Osman Bey. Yaptı. Nazire, işinden olmak istemiyorsan o kızı kovacaksın. Yoksa ben seni kovacağım. Osman Bey ne olur. Kararını vermesin. Ya sen işinden olacaksın ya da o kız bu evden gidecek.